Kurumor Holding'in ana sponsorluğunda yepyeni bir formatla Box to Box'ta sevgili Halidun Erkal'la beraberiz. Bu yayınımız hem Legend Futbol'da hem Fenerbahçe Sevdalı YouTube kanalında ortak şekilde yayınlanacak. Güzel bir format, inşallah beğenirsiniz. Şöyle söyleyeyim, haftanın öne çıkan 5 konu ya da 5 ismini her hafta sizlerle konuşacağız, paylaşacağız. Haldun abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Koray.
Yeni bir format.
Hayırlı olsun. Seninle bunu bir zamandır konuşuyorduk.
Evet.
İnşallah bol izlenmeli olsun. Güzel konuşacağımız konular olsun. Verimli olsun ve de hayırlı olsun.
Evet. Şimdiden de bütün izleyenlerimize inşallah sevdikleri bir yayın olur. 5 tane konumuz var. Tek tek onları sıralayacağım. Şimdiden o ilk 5'i söyleyeyim. Bu hafta 5 isim konu ettik. Hatta Samsunspor'u da sayarsak. Talisca'yı tabii ki Haldun Bey buradayken birinci olarak Talisca'yı konuşacağız. İkinci olarak Robert Yüksel, Yıldırım ve Samsunspor konusunu ele alacağız. Üçüncü konumuz tabii ki Sivas'ta oynayacağımız için Rıza Çalımbay olacak. Dördüncü konu benim gerçekten çok istediğim bir konu. Özellikle rica ettim sevgili Haldun abiden. Yaz Yıldırım ve Kerim Rahmi Koç'u konuşacağız. Çok güzel bir fotoğraf verdiler çünkü. Beşinci konumuzda bu bir transfer gelişmesi Muhammed Taha Şahin. Onu da ilk kez bizden duyacaksınız. Haldun abi, Talisca ile başlıyorum. Şimdi sana bir kontra yapacağım.
Yap.
Talisca Tırışka.
Dedim.
Dedin.
Dedim.
Evet. Ama ben burada 2 ay evvel daha transfer olmadan şöyle bir şey demiştim. Talisca bu ligin bug'ıdır. 2 maç alır, şampiyonluk getirir.
Dedin.
Hatta 2 demiyorum, arttırıyorum. 3 alırsa belki şampiyon oluruz.
Dedin.
Sözü sana bırakıyorum.
Şimdi Talisca Tırışka 23 Aralık 2024. Bende tarihi var.
Daha gelmeden.
Tabii.
Hı hı.
Transfer aşamasında. Şimdi ben geçen yayınımızda da Fenerbahçe Sevdalıları yayınımızda da dile getirdim.
Evet.
Tabii benim açık olan Instagram sayfamda çok ciddi yorumlar, sert, bel altı, küfür, hakaret her türlüsü geliyor.
Olacak. Evet.
Bunlar şey değil, bunlar olabilir. Yani sosyal medya zaten malum. O sosyal medya kısmını bırakıyorum. Şimdi ben o söylemlerimde o günkü transfer oluş şeklinin yani şekli eleştirdim ben.
Maddi açıdan da söyledim. Yani maddi açıdan evet.
Evet, yani maddi ve geliş şeklini, yani orada problemli bir adam. Ben ne Talisca'nın tekniğine, ne futbol bilgisine, ne şusuna, ne busuna, ya ona yorum yapacak zaten şey bir insan değilim. O seviyede bir kendimi görmem ben. Çünkü adamın yaptıkları belli. Yani sol ayağı olsun, kafa hakimiyeti olsun. Bunları yıllarca Beşiktaş'ta da seyrettik. İşte zaman zaman bu Arabistan Ligi'nde de biliyorsun yayınlar oluyordu. Onlarda da hala oluyor ki sen bunu çok iyi takip edensin zaten.
Tabii tabii ben çok izledim.
Ama Ben gene şunu söylüyorum. Yani bir maçta tamam çok önemli. Bundan sonraki her maç çok önemli. Bir kırılma maçında öne çıktı diye Talisca'yı bu kadar böyle yine yükseklere çıkarmak, bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Sevgili Koray.
Maçlık ve anlık yaşıyoruz. Yani şimdi 3 gün evvel de eleştiriliyordu Galatasaray maçında.
Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Yoksa yani benim yanlış anlama, Bodrum'daki bir arkadaşım sürekli beni eleştiriyor.
Hı hı.
Diyor ki Mourinho'yu niye eleştiriyorsun? Talisca'ya niye Talisca diyorsun? Şudur budur.
Ya olur yani.
Ya bunlar olacak. Sıkıntı değil. Ben onlara cilveleri, ben orada değilim.
Bunlar bu işin cilveleri abi.
Ya ben Fenerbahçeliliğimi en iyi bilenlerdensin yani.
Abi şu vuruşu görüyor musun? Bak sevgili Fikret'e teşekkür ediyorum.
Yani
Yani bak oradan o topa anca 3-4 isim öyle bulur. Bunlardan biri de Talisca.
ben defalarca seyrettim.
Biri bizdeki Alex'ti. Biri Messi'dir.
Defalarca seyrettim.
Evet.
Hatta o golden sonra yani evin içinde neler yaşadığımı Allah'la ben biliyorum. Ben ne kadar sevindiğimi, ne kadar mükemmel bir gol olduğunu. Talisca umarım form grafiğini yükseltir. Ya ibadet ederiz. Yani biliyorsun biz sevdik mi ibadet eder gibi seviyoruz.
Evet. Zaten Alex'in yani Brezilya müziği de çaldı.
Ha.
Bize bir Alex'i de andırdı. Bir Alex'i hatırlattı.
Yani o yoksa hakikaten çok kritik bir maçta.
Evet.
Hatta sen de biliyorsun kadrolar açıklandığında acaba Mourinho bavulları hazırladı mı diye de bir şey kullanmıştım ben burada yayında.
Ya ben biliyorum, kadroyu net bildiğim için şaşırmadım.
Hani çok Mourinho biliyorum sen çünkü bize attın kadroları, sürprizlere hazır olun dedin.
<laughs> Kadroyu biliyorduk, evet. Evet.
Daha atmamıştın. Sürprizlere hazır olun dedin. Hakikaten sen kadroyu paylaşınca ben dedim ki bavulları hazırladı.
Bir spoiler daha vereyim mi?
Bu bir intihar kadrosu. Çünkü 7 kişiydi yanlış bilmiyorsam. Oynattığı kadrodan dışarı bırakılmıştı.
Bir spoiler daha vereyim mi Sivas maçı öncesi?
Ver.
Talisca 11'de.
Bir şey diyemeyeceğim.
Talisca 11'de. Buna hazır olun. Bence hepiniz de mutlu olacaksınız.
Ben ilk 11 oyuncusu olduğunu, henüz daha o seviyeye geldiğini form ve hani fizik kondisyon olarak düşünmüyorum. Ben olsam ikinci devre hamle oyuncusu olarak kullanırım Trabzon maçında yaptığı gibi. Trabzon maçında esasında onu yaparak ve Talisca'nın da bu yapmış olduğu hat-trick'le kaç kişi kurtuldu biliyorsun değil mi? Yönetimden tut.
Değil 25-30 milyon, 35 milyon kurtulduk yani.
Taraftarı, can taraftarımızı bir tarafa bırakıyorum.
Ben vallahi 1-0'dan sonra yalan yok, ümitsizdim. Ya dedim çünkü oyun da gitmiyor.
Ama yani birinci devre ne yaptık Allah aşkına onu söyler misin bana yani?
Bir şey de yapamıyoruz. Ama alıştık.
Bir tane Fred'in pozisyonunu hatırlıyorum ben. Bir tane de Szymański'nin yaptığı ortada öyle bir direkten
Evet, alıştık biz buna. Maximin'in var. Evet. Ya o çok evet istem dışı bir orta öyle.
yani bilinçli bir orta değildi zaten yani.
Yani Talisca'dan diğer konuya geçmeden şunu söylemek lazım.
Tabii.
Talisca'dan bizim beklediğimiz bu.
Aynen Koraycığım.
Maçları al, Başımızın üstünde yerim var.
Yani yoksa konuyu uzatmak anlamında söylemiyorum.
<laughs> Evet.
Ya Talisca biraz evvel sevgili Koray'ın da söylediği gibi ya başımızın üzerinde yeri var kardeşim. Yani biz kimlere neler yaptık zamanında. Benim eleştirim transfer dönemi, maliyeti, geldiğinden beri gösterdiği grafik.
Evet. Maliyetten dolayı.
Ha Allah'tan diliyorum ki inşallah öyle roller alır ki bundan sonraki 8 haftamız kaldı yanlış bilmiyorsam.
Evet. 8 maçımız kaldı.
O kura 8 maçımız kaldı. İnşallah iyi roller alır, kurtarıcı roller alır da ben de kendisinden ne bileyim bir taraftar olarak gider formasını alırım. Ne yapayım, ne diyeyim yani.
Yani Talisca, Tırışka'dan Talisca'ya geçmeni rica ediyoruz.
Aa, çok güzel, çok güzel tanımladın.
<laughs> Evet.
Yani ben burada Tatata Talisca'da diyeceğim.
Hatta formanı da aldı. Gecesi şampiyon.
Hatta aynen kendisine ulaşıp formasını da imzalatırım.
Hiç sıkıntı yok.
O süreç için öyleydi. Bugün Talisca kimliğini ortaya koymaya başladı. Senin de söylediğin gibi başımızın üzerinde yeri var.
Yerim var Talisca. İkinci konu senin çok seveceğin bir konu. Burada da tahtamda yazıyor.
Oh.
Robert Yüksel Yıldırım ve Samsunspor. Bu arada Samsunspor'u alırken ben Samsunspor'u çok seviyorum. Samsunspor'la hiçbir sorunumuz yok. Bunu özellikle söyleyip sana topu atarken şunu söylemiş Robert Yüksel Yıldırım. Türk futbolunun bekası için Fenerbahçe'nin şampiyon olması lazım. Ben bu sözü duymadım ama galiba bunu ben izlemedim çünkü Beyaz Futbol'daki, sen duydun mu bilmiyorum.
Ben izledim. Duydum.
Bu ne demek ve bu çok Galatasaray Samsunspor maçı öncesi çok çirkin bir itham bence.
Şimdi çirkin itham olmakla birlikte sevgili Koray, ha şimdi hatta şunu söyledi.
Değil mi? Başka yerlere çekilebilecek bir söz.
Fenerbahçe'nin dışında Sayın Başkanımız Ali Koç bir rahatlasın dedi.
Ne demek?
Ben buna başka türlü yorumlar da yaparım da o aralara girmek istemiyorum. Ben bu adamın, ben bu kişinin yani çakma Robert Yüksel'in, tamam mı?
Abi evet.
Robert mı Yüksel mi bir defa ona karar versin de.
Abi Robert Yüksel Yıldırım kusura bakmasın, ben tam ismini okuyorum.
Ha yani yok sağ ol. Yok yani bir defa ne olduğuna bir karar versin de öncelikle ona göre hitap edelim.
Yani
Neyse önemli değil. Benim işim de değil o. Ama ben bu adamın şöyle vücut dili, konuşmaları, şu son dönemdeki büyük maçlar öncesi, özellikle Fenerbahçe maçları öncesi ortaya çıkıp böyle işte Beyaz TV'de veya farklı kanallarda ki bir tanesinde biliyorsun Yusuf Kenan Çalık'tan çok güzel cevaplar aldı.
MOBS'yi konuşmadı ama da.
Daha MOBESE'ler bu gidişte MOBESE'ler de kabul etmeyecek onu herhalde. Böyle gözüküyor. Çünkü ben inan konuştuklarından en ufak bir şey anlamadım. Sadece senin bahsettiğin iki konu dışında.
İkincisi de şey söyledi.
Yani şu Ali Koç bir şampiyon olsun da Türkiye rahatlasın gibi. Ya bende videosu var, duruyor yani.
Ben kesit kesit sosyal medyadan gördüm. Ya ben açıkçası izlemek istemedim. Yalan değil yani.
Yo ya ben izlemeni de tavsiye etmiyorum sana.
Ona vakit ayırmak istemedim ama konuyu almak istedim çünkü Fenerbahçe ile infial olmuş durumda. Neden? Ya şimdi Yüksel Yıldırım Robert Yüksel Yıldırım. Fenerbahçe maçları öncesi tamam konuşuyorsun.
Evet.
Şimdi Galatasaray'la ilgili konuşman gerekirken yine Fenerbahçe konuşuyorsun.
Tabii tabii. Şimdi oradaki yorumcular da öyle sorular sordu.
Ben anlayamıyorum.
Esasında soru bombardımanına tuttular o yayında. Zaten bir ara şaşırdı. Neyi konuşacağını şey yapamadı. Hep dönüp dolaşıp Türkçesinin yeterli olmadığını söyler gibi böyle çok özür dilerim seviyesiz şeylere giriyor.
Abi Türkçenin yeterliliğine gerek yok.
Yani Türkçe ya bilmez olur mu ya Allah aşkına ya.
Sonuçta Türkçe biliyor yani.
Hep her şeye kendine göre bir kılıf buluyor. Eleştirildiği zaman farklı farklı söylemlere giriyor. Böyle yani ben hiç haz almadığım bir başkan profili. Ben bekliyordum ki yani bu kalibredeki bir insanın baktığın zaman diyor ya ben çok büyük iş adamıyım, şuyum buyum.
Ya o nasıl? Bak iş adamlığı farklı.
Ya kendine ya şimdi sevgili Koray bu kişi bak bu kişi kendine aşık bir adam.
Bu başkanlık farklı yani.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama bu aşkı ne şekilde yansıtıyor futbola?
Ama Samsunspor'a zarar veriyor.
Ha işte onu söylüyorum.
Samsunspor çok büyük bir camia.
Yoksa biz sen hatırlıyorsundur Fenerbahçe tarihinden arkayı dörtleyelim diye meşhur bir şey vardı. Biz arka arkaya dört yediğimiz oldu Samsun'dan bizim geçmiş gençlik yıllarımızda.
Hayır, Samsunspor'la bizim aramızda hiç.
Bizim hiçbir zaman o Samsun Spor Kulübü'yle böyle bir gerginliğimizi ben hatırlamıyorum.
Ben gençliğimi hatırlıyorum işte İsmail Uyanık vardı. Fenerbahçe hiç böyle şeyler konuşmazdı.
Evet. Evet.
Aziz Başkan'a da saygı. Aziz Başkan ona saygı duyardı.
Ya tabii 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 tabii.
Gayet iyi. Biz gider gelirdik hiçbir sıkıntı. Yani Samsunspor'la Fenerbahçe'nin mevzusu değil bu. Çünkü Fenerbahçeli benim çoğu arkadaşım Samsunspor'u seviyor.
Ne diyordu? Kalbiyle aklı mı çelişiyor?
Kalbiyle aklı çelişen ya kendi oyuncularını yakıyor hep. Mesela diyor ki biz aslında yenmeliyiz ama şunu da duydum.
Hay diyor ki inşallah diyor kalbiyle akılları çelişmez diyor yani.
Şunu da duydum.
Lafa bakar mısın ya?
Aslında biz yenmeliyiz ama biz nasıl yenelim? Fenerbahçe de iki maçta kaybetti. Ya böyle bir futbol mantığı yok. Yok yani.
Vallahi söyleyecek esasında çok şey var ama senin formatların çok güzel, sırayla gidiyoruz.
Evet.
Ben bu insana fazla vakit ayırmak istemiyorum açıkçası.
Yani ben başka şeyler de söylemiş.
Hani senden özür dileyerek yani.
Evet. Başka şeyler de söylemiş Sayın Robert Yüksel. Konuşulacak şeyler de söylemiş. Bir kelimesini duydum. Futbolla alakalı değil. Ya öyle bir şey canlı yayında söyleyemezsin ya. Ben buraya böyleyim aslında diyerek diyemezsin Yüksel Yıldırım.
Tabii tabii tabii.
Bak Samsunspor'un futbolunu ve çok iyi bir teknik adamı var. Onu senin yüzünden konuşamıyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Samsunspor'un bütün futbolcuları da hocası da
Hakikaten 3-4 tane çok klas oyuncuları var.
burada Galatasaray'ı hakemler yüzünden kaybettiler. Çıkacaklar. Ben yürekten inanıyorum. Sen inanıp inanma. Kazanır kaybeder ama delikanlı gibi adam gibi oynayacak Samsunspor. Ben hocasını da çok beğeniyorum. Adam Fenerbahçe'yle de oynasa Galatasaray hep aynı. İlk Galatasaray maçını attılar. Çatır çatır top oynadılar ya.
Ya Kulüpler Birliği toplantısında diyor ki Ali Koç'a tek desteği ben verdim diyor ya. Ya Ali Koç'un senin desteğine ihtiyacın var arkadaş ya.
Ya Ali Başkan'la Dursun Bey'den
Allah'ını seviyorsan. Sen kimsin Allah'ını seviyorsan ya. Samsun Spor Başkanısın. Sen Samsun Spor Başkanlığını bırak. Kim tanır seni Allah'ını seviyorsan ya?
öyle işte onu söylemek istiyorum.
Allah Allah.
Yani Samsunspor lütfen Samsunspor'la Fenerbahçe'nin arasında bir şey varmış gibi gösterme.
Ha, teşekkür ederim ya. Ağzına sağlık yani.
Dün sevgili Hakan Dede de bizim yayınımızda sağ olsun çok güzel söyledi.
Mükemmeldi.
Çok güzel bir şey söyledi.
Mükemmeldi.
Ya bizim Tekrar söylüyorum, ben Samsunspor'u seviyorum.
Tabii.
Benim 10 Fenerli arkadaşımdan 9'u da Samsunspor'u sever.
Ya Samsunlu arkadaşlarımız var.
Lütfen o raddeye getirme.
Yani Samsunlu arkadaşlarım var benim.
Aynen. O raddeye getirme yani.
Yani yıllarca beraber olduğum, hala da ilişkimin devam ettiği Samsunlu kişiler var.
Çok rahatsızım.
Samsun doğumlu, İstanbul'da yaşıyor, Samsun'da yaşıyor.
Ondan sonra da Fenerbahçe'ye yakın spor yazarlarını çok çatıyorsun. Çatma abi. Çatma. Sen oyununu oyna. Doğru düzgün açıklama yap. Zaten senin takımına herkes saygı duyuyor.
Hayır seninle görüşeceğiz falan diyor ya. Böyle bir adam olabilir mi yani?
Ya ben sevmem. Ben Rıdvan Aksu isim verdi.
Tamam biliyorum sevmediğini.
Aram iyi değil.
Tamam olabilir.
O da beni sevme ama ya çocuğa sen niye hedef gösteriyorsun ya?
Tabii tehdit ediyor. Tehdit ediyor.
Sen niye hedef gösteriyorsun Samsun?
Hedef gösteriyor tabii.
Samsun Spor taraftarı gidip çocuğa tehdit etse, küfretse ne olacak?
Ya hatırlıyorsun Yusuf Kenan Çalık, sevgili Yusuf Kenan'a neler söyledi ya.
Evet. Abdülkerim Durmaz'da da sıkıntı yaşamış galiba.
Ama ağzının payını aldı orada. Ha, ağzının payı.
Abi
Abdülkerim'le de bir ara tam böyle alevleniyordu. Tak aşağı çekti. Yani ben sana bir söyleyeyim mi? Esasında gizli bir şey var bu adamda. Böyle kendini böyle değişik pazarlıyor. Bak çok samimi söylüyorum bunu.
ya Galatasaraylı olabilir.
Abi Galatasaraylı olması beni hiç ilgilendirmiyor.
Galatasaraylısın. Başkanlığa da oynayabilirsin ama Fenerbahçe üstünden değil.
İnan bana hiç ilgilendirmiyor. Ama kişiliği çok yani ciddi derecede sıkıntılı birisi bu.
Fenerbahçe üstünden değil.
Ben sana söyleyeyim.
Geçmek istiyorum abi artık.
Futbol ha tamam, futbol üstünden kendine prim yapıyor. Madem çok zenginmiş bırak kardeşim, ne konuşuyorsun ya?
Geçmek istiyorum.
Tamam.
Pazar günü çok kritik bir maç oynayacağız ve teknik adam Rıza Çalımbay. Fenerbahçe maçlarına özel hazırlanır hocamız. Rıza Hoca'nın kişiliğine hiçbir lafım yok. Ama sana şunu söyleyeceğim. Rıza Hoca'nın ben teknik adamlığını çok beğenmem. Ve her maç illa bir şey bulur. Ya hakeme bulur ya zemine bulur. Bu sefer de <laughs> Fenerbahçe maçı bizim için her maç final, Fenerbahçe maçını kazanmak istiyoruz demiş. Ne düşünüyorsun Rıza Hoca ile alakalı? Bu arada Rıza Hoca demişken Fenerbahçe taraftarı bir kez Rıza Hoca'ya terbiyesizlik yaptık biz. Sen anlamışsındır.
Biliyorum.
Ben de hiç tasvip etmiyorum çünkü binlerce o meslek çok onurlu bir meslek.
O tasvip edilecek bir şey değildi zaten.
O mesleği yapan binlerce Fenerbahçe. Orada çok büyük bir yanlış yaptık.
O çok.
Muhteşem oynadığımız maçı da kaybettik.
O pankarta bile izin verilmemesi lazımdı.
Evet. Evet. Ben onu her zaman, o zaman daha çok gençtim. Bu işlerle alakam yoktu. Çok üzülmüştüm. O bambaşka ama Rıza Hoca'nın her Fenerbahçe maçından önce ve sonra açıklamalarını hep aynı şeyler. Bunu nasıl karşılamalıyız Rıza? Bu arada da Sivasspor'la bizim bir derdimiz yok.
Yok tabii. Öyle bir şey söz konusu değil yani.
Eski başkanları, Mecnun Başkan zaten bizim Fenerbahçe'nin camiasından gelen, geçen bir başkan.
Aynen.
<laughs> Çok da saygı duyuyorum, çok da severim. Buyur abi, söz sende.
Şimdi estağfurullah ya, Rıza Hoca biliyorsun genelde oyun disiplini yüksek birisi. Yani benim bu yaşıma kadar algıladığım zaten benden de ya 4 ya 5 yaş küçük olması lazım. Onun için onun bütün futbol sürecini bayağı bir bilenim yani.
Ben bile yetiştim. İyi futbolcuydu, iyi orta yapardı.
İşte biliyorsun evet yani Atom Karınca işte ismi üzerinde.
Aynen. Hiç sakatlanmazdı.
Ben kendisine yönelik herhangi bir şey de değil de böyle Fenerbahçe maçı öncesinden yine bu maç bizim final maçlarımızdan bir tanesi. Şudur budur falan gibi böyle bir gündem yaratma peşinde. Ben sosyal medyadan okuduklarımı söylüyorum.
Yok evet, açıklama yapmış.
Kendisinin ağzından hani röportaj anlamında veya işte maç öncesi basın açıklamaları falan yapıyorlar ya böyle, onlardan daha henüz şey yapmış değilim.
Valla Rıza Hoca'nın biliyorsun defansif orta sahası biraz sıkıntılı. Yani bizim
Zaten çok koyu bir, sert bir savunma futbolu oynayacaklar büyük ihtimalle.
yani çok çok berbat otobüs çeker biliyorsun <laughs> yani.
Öyle yapacak zaten. Yani gücü de yok. Yani gerçekten kadro gücü de yok şimdi adamın.
Yani baktığım zaman aldığım notlar da var ufak tefek ama hani çok fazla
Gerçeği de söylemek lazım. Çok sıkıntılı bir durum var ama abi belki bilmiyorsundur. Sözünü kestim, özür dilerim ama.
estağfurullah.
Kar yağışı bekleniyor o gün. Yani.
Ya bizim de hep böyle
Hayır, Nisan'ın 10 kaçı oluyor? 11-12'sinde ilginç bir şey yani.
<laughs> ya Koray bizi de hep böyle şeyler buluyor inşallah.
Bugün de ben sevgili Erman'ın yayınında sabah TRT'de gördüm. O yüzden söylüyorum. Teşekkür ediyorum. O kar alarmı diye 0 ya da 1 derece olması bekleniyor.
Karlı hava deyince aklıma Ankara'da oynadığımız ve Van Hooydonk'un
Çizgiden çıkarttı, sonra bir tane attı.
o günler geldi aklıma. Muhteşem.
Bu sefer de Talisca bir tane çizgiden çıkarıp bir tane atsın.
İnşallah.
Ondan sonra haftaya seni Talisca formasıyla çıkartırız ha.
Valla bu çıkartı gelirim seve seve memnuniyetle, çok da hoşuma gider.
<laughs>
Ama dediğim gibi bu Rıza Hoca'nın otobüs çekmelerine çok dikkat etmek lazım. O Ray Manaj'dı herhalde değil mi ismi?
Erken gol. Rey Manaj.
O adam tehlikeli bir adam yani kuvvetli bir adam. Bizim defansta ne kadar zorlayabilir? Bizim alacağımız tedbirlerle orantılı diye düşünüyorum. Şimdi geçen haftaki
Cuma günkü sonuç da çok önemli yani. Galatasaray yendi ya da değil mi? Yenerse 6 puan
yani işte orada gene bir psikolojik sıkıntı oluyor. Senin de malum bildiğin gibi hepimizin üzerinde. Ya bunları gene hani Allah ağzımdan alsın da yendi. Biz ne yapacağız şeyine, psikolojisine giriyoruz.
Evet.
Zor maç. Sivas hep bize zor geldi. Hep zor geldi bize Sivas. Yani
Ama hep böyle 2011 evet. Koca bir umut gerçeğe dönüştü. Ben ona hep böyle arada moralim bozulduğunda Fener'le alakalı yazıyorum.
ha 2011'e gidersen gözlerim dolar.
Evet.
Çünkü o inanılmaz bir şeydi yani.
Kocaman bir umut gerçeğe dönüştü. Melih Şendil abime de selamlar.
Umarım sağ ol. Evet hakikaten muhteşem anlatmıştı maçı da.
Evet. Evet.
Dernekte 1907 Derneği'nde seyretmiştim maçı, hiç unutmuyorum. Valla çok
Ama onun dışında çok işte geçen sene Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun çalındığı stattır.
biliyorsun yani işte teşekkür ederim.
Çalındığı stattır.
Resmen şampiyonluğumuzun böyle tak diye elimizden alındığı, yani çok şey var söylenecek ama hani hem formatımızı bozmak istemiyorum, hem ağzımı bozmak istemiyorum.
Aynen. Reymana'ya dokunmadan.
Haliyle çalınmış bir
Bu formatta biraz daha sertiz abi. Normalinden sertiz, rahat ol.
çalınmış bir şampiyonluktur. Bunu herkes biliyor. Oldu, bitti. Biz şimdi yani pazar günü maçımız değil mi?
Pazar bizim Galatasaray, evet Cuma.
Bizim pazar günkü maçımıza bakalım. Ama takımla çok oynamazsa yine Sayın Mourinho,
Sürprizlere hazır olun.
Gene böyle diyorsun, dur Allah aşkına şey yapma beni heyecanlandırma.
<laughs> Abi yani sürpriz olacak tabii ki. Yani Fenerbahçe hangi maça bir önceki kadronun aynısıyla çıktık ya biz?
Şöyle toparlayacak olursak sevgili Koray, galibiyetten başka bir şeyimiz var mı?
Yok.
Ben bu kadar çok detaya inmiyorum.
Allah da inşallah nasip eder.
Bu sefer çok eleştiriyorsun falan oluyor.
Ben maç sonucu ne olursa olsun sevgili Rıza Çalımbay'ın maç sonu hakem konuşacağını şimdiden herkesle iddiaya girebilirim.
Evet. Ya iç sahada dirençli bunlar biliyorsun yani.
Abi bir de şimdi Bodrum yendi, Alanya sıkıntıda, yani puan almak zorundalar. 7 maçı kaldı çünkü Sivas'ın. 29 yaptı. Yani çok sıkıntılı bir durumdalar.
Şimdi hem rıza hem sıkıntı, bir de direnç gösterirlerse işimiz zorlaşabilir.
Bir de Rıza Hocam kusura bakma gel yani hem sen hem Ömer Erdoğan hem sen geldikten sonra bir <laughs> ivme yakalayamadınız yani. Keşke Bülent Uygun kalsaymış diye içimden geçiyor Sivaslılar, bilmiyorum ne düşünüyor.
Ben sana %100 katılıyorum.
Hiçbir gram iyileşme olmadı yani.
Bülent Uygun zaten Sivas'ta çok özleşmişti. Ama ben de bilmediğim sebepler tabii.
Evet orada gene iyi gitmiyorlar da bir şey değişmedi, onu demek istiyorum.
Yani ha geldi de ne oldu diyorsun yani.
Devam da edilebilirdi yani. Aynen onu demek istiyorum.
Hiçbir şey olmadı abi yani. Yazık. Ya Hatay'a da gitti Rıza Hoca. Orada da yapamadı yani.
Olmadı. Evet. Son
Son kullanma tarihi mi geliyor acaba?
biraz demode olmaya başladı bazı teknik adamlarımız.
Muhterem bir insan, muhterem bir spor insanı. Rıza Hocam otobüs çekme. Sana rica ediyorum.
Ben <laughs> imkansız ya.
<laughs> Önümüzü aç. Geçen sene çalınan şampiyonluğumuzu bırak, bu sene hakkımızı alalım inşallah.
Sana şöyle söyleyeyim abi, imkansız yani hücum futbol oynaması. Kendini nasıl bilirse öyle yapsın. Fikret'ten çok güzel bir fotoğraf isteyeceğim. Benim özellikle istediğim bir fotoğraf. Biraz evet Fikret getirirse bence yayınımızdaki en <laughs> rahat ve enerjik anlarımızı yaşayacağız.
Sen bugün hep sürprizlerle dolusun böyle.
Fiko getirirse. Bunu neden aldığımı, evet abi fotoğraf geldi.
Bekliyoruz. Evet. Geldi mi?
Teşekkür ediyorum Fikret.
Aman aman.
Evet, herkes tanıyor herhalde. Biri Sayın Başkanımız, benim için her zaman başkanlarımız hep baş.
Yaz Yıldırım.
Evet, Aziz Başkanımızın kızı sevgili Yaz ve Ali Başkanımızın kıymetli oğlu ve kıymetli Kerim Rahmi Koç ve kıymetli yazımız.
Kerim Rahmi Koç. Vallahi bir garip oldum ya. <laughs>
Ya yazı ben kongre sürecinde bir merhabalaştım. Ben hayatımda gördüğüm en pozitif insanlardan biri Yaz. Allah böyle devam etsin.
Allah bağışlasın.
Yani inanılmaz bir Fenerbahçeli.
Öbür tarafta da uluslararası Fenerbahçeli olabilecek birisini görüyorum.
Evet.
Kerim Rahmi Koç'u görüyorum.
Yani Kerim Rahmi ile basketbol maçlarından biliyorum. Hiç tanışıklığım, el sıkışmışlığım yok ama feci Fenerbahçeli o da.
Çok iyi.
Yani gelecekteki belki başkan olurlar mı olmazlar mı?
Şimdi ağzından aldın.
Ben özellikle bir kadın başkanımız olacaksa yazı oraya çok yakıştırıyorum.
%100 katılıyorum.
Yani böyle bahtı yolu açık olsun.
Bahtı açık olsun inşallah. Sevgili Kerim'in de yolu açık olsun. Ama bunlar Fenerbahçe'nin, sana %100 katılıyorum. Fenerbahçe'mizin ilerleyen süreçlerinde bu sevgi ve birlikteliği gösterenler İleride rol alacaklardır eminim.
Bence ileride olacaklar. Görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum. Evet. Evet.
İnşallah da alırlar.
Bu çok güzel bir görüntü. Bu en son maçtan alındı.
Harika, bayıldım, bayıldım. Evet, sosyal medyada görmüştüm ama yayınımızda sürpriz oldu bu.
Zaten hep söylüyoruz. Aynen bu sene birlikteler, hiçbir sıkıntı yok. Hala evet, hiçbir sıkıntı yok Sayın Ali Başkan'la Aziz Başkan'la alakalı.
Allah devamını nasip etsin.
Destek devam ediyor.
Vallahi ileriye dönük ikisinin birlikteliği çok büyük katkılar getirir Fenerbahçe'mize.
Sene sonu konuşulur. Evet. Evet, o yüzden inanılmaz güzel bir fotoğraf. Beni çok mutlu etti görüntü.
Çok teşekkür ederim paylaştığın için.
Evet.
Bütün Fenerbahçeliler gerçekten
Kerim Rahmi Koç'un var mı bilmiyorum Instagram hesabı falan ama yazı takip ediyorum.
bilmiyorum vallahi.
Ya inanılmaz bir futbol sever. Çok önemli isimlerle böyle görüntülü mesela Chelsea görmüşsündür, Arsenal.
Tabii onu gördüm.
Ya onlarla ya şimdiden çalışmalara başladı gibi geliyor bana. Teknik adamlık.
Vallahi yolu açık olsun.
Ya yolu, ikisinin de yolu bahtı açık olsun.
Başımızın üzerinde yeri var. Aziz Başkan'ın evladı başımızın üzerinde yeri var.
Evet. Hani pırıl pırıl iki tane kardeşimiz diyeyim.
Evet. Aynen, aynen, aynen öyle.
Allah yollarını, bahtlarını açık eylesin. Fenerbahçe'mizin böyle gülen yüzleri diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok da beğendim.
Allah nazardan saklasın yani.
Çok da mutlu oldum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Şekip Mosturoğlu'nun oğlunu da tanırım. Muhteşem bir çocuk. Onun dışında Hulusi abinin, sevgili Sayın Hulusi Belgün'ün oğlu var. O da çok, yani hep kongrede gördüm. Aslan Ekşioğlu var. Selam olsun. Yine çok büyük Fenerbahçelidir. Hepsi çok güzel Fenerbahçeli gençler geliyor aslında. Yani öyle söyleyeyim. Ya Ömer Onan'ın basketbolcu oğlu var. Sevgili Yiğit Onan var. İbrahim Kutluay'ın muhteşem bir oğlu geliyor.
Aa, o
Real Madrid'de oynuyor. Bunlar hep Fenerbahçe'nin neferleri olacak belki ilerleyen.
babasının kopyası İbrahim'in.
Biz şöyle söyleyeyim. İbrahim abi benim için Türkiye'nin en büyük şutörüdür gördüğüm. Harun Erdener'le beraber. Çok iyi. Ufuk Sarıcalar ama Harun Erdener'le İbrahim Kutluay'ı bir tık üste çıkartırım.
Onlar sayı makinasıydı onlar.
Bence oğlunun geçme ihtimali var Ömer'in.
<laughs> Var. Ya geçenlerde bir fotoğraf paylaşmışlar ve attıkları şut stiline kadar Allah'ım Allah'ım nasıl böyle bir şey vermişse yani.
Çok yetenekli. Evet. Evet. Ayak, evet. Real Madrid boşu boşuna bir çocuğu 14-15 yaşında almaz.
Değil mi?
Fenerbahçe'de kaptırdı, üzülüyoruz ama inşallah ilerleyen zamanlarda Fenerbahçe formasında.
Real Madrid deyince aklıma Arda Güler de geliyor ama işte.
Evet, yani Real Madrid'de evet, gençlerimize ama tabii onların da önemli kariyerler. Belki oradan NBA'ye gitmek isteyecek Ömer de. Saygı duymak lazım. Ben çok istedim.
Aynen.
Daha ufaktan bir iki kere Cafer Ağa'da izledim. Çok da tweetim var. Fenerbahçe kaçı o zaman Anadolu Efes'te tek başına neredeyse maç alıyordu.
Maç alıyordu.
Söyledik ama tabii Real Madrid istemişse belki ailesi var, annesi babası var.
Yapacak bir şey yok.
Yani yeri gelmişken onları da analım dedim abi.
Madrid çok güzeldir abi.
Evet, Real Madrid'de oynuyor.
Kolay kolay da gelinmez oradan.
Yolu bahtı açık olsun.
<laughs>
Son konum, bu da bir transfer gelişmesi. Muhammed Taha Şahin. Rizespor'da bu sene bence evet.
Ya duyuyorum ben bu ismi Koray.
Bu sene, evet, bu sene İlhan Palut'un ortaya çıkardığı bir isim diyebiliriz.
Rize Spor'da mı bu?
Rizespor çok iyi gitmiyor ama bizim maçta da hatırla ayakta kalan önemli isimlerinden biriydi.
Ha tamam, şimdi hatırladım.
Çok dinamik. 5 asisti var. Gol üretemedi ama zaten bekte oynuyor biliyorsunuz. Gerçekten çok dinamik bir kardeşimiz. Fenerbahçe'nin gelecek sezon aynen.
Çok dinamik ve dirençli aynı zamanda.
Fenerbahçe'nin abi sağ bekte hep söylüyoruz. O sahayı olmayacak gibi artık. Büyük ihtimalle Mimovic'le devam edilir edilmezse de Muhammed Taha'yı istediklerini net bir şekilde duyuyorum ben.
Hiç inceledin mi sen?
Ben izlediğim için ben beğeniyorum.
Yani
Hatta milli takımında geniş skalasında, geniş kadrosunda olabilmesi gerek. Çünkü işte Mert var Fenerbahçeli. Ben diğer Zeki Mert Çelik'i çok beğenmem ama o var. Bir de Kaan'ı kullanıyor ama Kaan normalde tam bir sağ bek değil Galatasaray'da. O yüzden orada üçüncü bir sağ bek olarak milli takıma da galiba 2000 ya da 2001 doğumlu Muhammed Taha. Daha da genç bir bek. Biz biliyorsun Gökhan Gönül'ü almıştık.
sosyal medyadan takip edebildim benim.
Evet.
Senin bizzat bu verilerle konuştuğun arkadaşı.
Evet. Hı hı.
Valla yani baktığım zaman fizik gücü, oyun görüşü kuvvetli bir arkadaş.
Evet, yani bu sene için öne çıkan Türk oyunculardan biri.
Yani gelecek vaat ediyor. Ve şu anda da ağzımdan aldığın Süper Lig'in gördüğüm kadarıyla en dikkat çeken sağ beklerinden biri pozisyonda.
Evet, yani kesinlikle şunu söyleyeyim, yani Fenerbahçe'nin o birkaç tane aday var. Bir de alt ligden var. Onu herkes biliyor, yazdı. Bana yazdırmadı sevgili Onur Venom ve Fikret Gül. Onu yazma şimdi.
Hay şimdi büyük takımların dikkatini çektiğine göre bu arkadaş geleceği parlak yani bunun.
Tam bir kaybettiğimiz maçtan sonraydı. Herkes yazdı. Evet. Tabii. Yani şu an Fenerbahçe olmasa belki Galatasaray, Beşiktaş ya da bilmiyorum Trabzon alabilir. Öyle söyleyelim.
Yani potansiyel bir yerli yatırım aslında.
Evet, yerli yatırımı gerekiyor çünkü gidecek yerliler de var gibi gözüküyor Fenerbahçe'de.
Değil mi?
O yüzden iyi bir transfer olur. Oraya bir şerh koyalım yani.
Bu da yine bir Koray Güçlü haberi oldu yani.
Yani ilk yerli transferimiz de olabilir. Onu da söyleyeyim. İnşallah da Fenerbahçe'ye katkı sağlar. Abi konularım bitti. Var mı söylemek istediğin? Su gibi geçti.
Söylemek istediğim şey ilk programımız hayırlı olsun. Bundan sonraki formatlar tamamen senin elinde.
Amin.
İşte artık nasıl, ne şekilde düzenleyeceksen ben de sana tabii ki seve seve eşlik etmeye çalışacağım.
Evet.
Pazar günkü maç için hepimize Allah yüzümüze baksın.
Bol şans diyelim.
Bol şans, futbol şansı bizden yana olsun.
Amin.
Bu programımız, bu formatımız da hayırlı olsun. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Evet, sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kurmel Holding ve Aktav Akustik.
Evet.
İkisine de teşekkür ediyoruz. Bu de şunu söyleyeyim kapatmadan. Haftaya mesela 5 tane konu ya da işte farklı takım da olabilir. Ne konuşmak istediğimizi sizler de söylerseniz yorumlarda.
Vallahi çok sevinirim. Çok güzel bir noktaya değindin.
Onlara göre de ben not alırım.
Lütfen.
Ama özellikle transfer sezonu yaklaştıkça bence bizim bu formatı çok seveceksiniz diye tahmin ediyorum.
Çünkü güzel transfer haberleri vereceksin.
Yani yazın daha da böyle alışırsınız. Biz de alışırız. Güzel bir format olacak Box to Box.
Tabii.
O yüzden teşekkür ediyoruz. Bir beğeni takipte yaparsanız seviniriz.
Ağzına sağlık Koray.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.